Günaydın. Önümü görmeden sürüyorum. Şu an ders başladı. Hani bir on beş dakika falan geç kaldım. Hava çok soğukmuş. Tam kış gelmiş yani gerçekten. Neyse, okula gidiyoruz. Zorlu şartlarda bir yolculuk oluyor. Bugün kargo iade edeceğiz. O var arkada. Yani bir saat derse geç kalırken benim rahatlığım gerçekten. Allah beni kahretmesin. Hızlandım. Ders bitti. Şu an saat on buçuk, on otuz altı. Gelirken yol daha uzun sürdü. O kadar kısa sürdü ki ders. Enteresan bir dersti gerçekten. Hoca erken bıraktı bu arada. Normalde bu saatte bitmiyor ders. Şimdi kargo bırakmaya gideceğiz. Oradan da hemen eve gideceğim. Bir de stüdyo dersim var. En sevdiğim ders. Bir iki saat sonra stüdyo dersim var. Onun için biraz erken çıkacağız. Çünkü malzeme almam lazım. Şimdi bir şeyler yiyeceğim. Mentalimi hazırlayacağım. Yaklaşık bir iki saat sonra falan görüşürüz. Şaheserim. Ayakta durabiliyor.
Imagine the two see that, and also width and length must be.
Bunun önü sıcak ama. Afiyet olsun mu?
Afiyet olsun.
Bir olay var mı yaşadığın?
Doğalgaz saatini yok bir olay yok yaşadım. Ne olmasını istiyorsun?
Tamam. O zaman anlatma. Ben anlatayım. Benim oturduğum masanın arka masasında oturan bir kız var. Hatta bir kız değil, birkaç kız. Bak hepsi çok iyi.
Hepsi kız değil mi o masanın?
Hepsi ama hepsi değil bunu yapan. Hepsi çok iyiler ama bak stüdyo ders zaten altı yedi saat sürüyor, tamam. altı yedi saat boyunca zaten herkesin başı ağrıyor, doğru mu?
Doğru.
İş yapmaktan, çalışmaktan, hocaları dinlemekten, azar yemekten vesaire. Ama benim arka masamdaki kız hiç durmadan konuşuyor. Ama hiç durmadan ve bağıra bağıra konuşuyor. Sonra bugün Arda'gilin masaya gittim. Yani bu bahsettiğim masa bizim masadan neredeyse görünmüyor. Bayağı uzakta, arada bir şeyler var böyle. Oraya gittim, dedim böyle böyle çok başım ağrıdı, biraz burada oturayım dedim. O taraf sessiz çünkü. Ve bütün koca stüdyoya ses bizim oradan yayılıyor.
Allah Allah.
Evet. Sonra dedim işte aa dedi göstersene bana kim dedi, gösterdim. Ya dedi o ses okuldan mı geliyor, buraya bile geliyor mu sesi dedi. <laughs> Dedim ya konuş bak, sohbet etsin, konuşsun ama yedi saat çekilmiyor ya.
Dayısının evliliği ne anlatıyor?
İnsanın kafası kaldırmıyor yani, sürekli ağrı kesici içmek zorunda kalıyoruz ve bizim masa bugün kafayı yedi onun yüzünden. Ara konuşuyor.
Bak tüm masayı toplayacaksın. Diyeceksin ki hadi hocaya gidelim.
Aynen kızın üstüne tüm masa.
Hayır ya bir dinle beni dinle. Hocaya gideceksiniz. Bu masadaki şu arkadaşımızdan biz aşırı rahatsız. Tüm e, ders boyunca bizim başımızı şişiriyor.
Ben uyardım.
Ya senin uyarmanla hocanın uyarması bir mi?
Uyarı, uyarının, uyarının süresi on dakika falan sürüyor. Ve arada kendini fark edip şey diyor. İşte dur şimdi on beş dakika boyunca susmaya çalışacağım falan diyor. Asla başaramıyor. <laughs> Ve eğleniyor. Gece on iki ödevim var, teslim ödevim. Yani o telef- sorduğu telefon tutacağı bugün gece on ikiye kadar.
E yapmışsın işte.
Şimdi gidip bakacağım. Yapıştırdım. Yapış, ya sağlam olmadı. Hem spreyle hem uhuyla yapıştırdım. Telefonu koyacağım, deneyeceğim. Eğer durmazsa gece on ikiye kadar yenisini yapmam gerekecek. Ve gerek yeterli şeyim yok. Malzemem yok.
Durur inşallah.
Malzemem yok.
Bizim evde var bir tane ahşap telefon tutacağı. Onu versem atsam onu.
Öyle bir telefon tutacağım.
Allah yardımcın olsun.
Bu yaptığım olmadı. Yani durmadı. O yüzden tekrar parçalarını ayırdım. Tekrar yapacağım. Gerçekten hayat bitti. Çok mutsuzum. Saat bu arada dokuza mı ne geliyor? Bugün bana kırtasiyeci bir tane yapıştırıcı önerdi. Dedi ki bu yapıştırıcı dedi çok iyi dedi. Yapıştırıcı iyi ama kurumuyor. Şaheserim burada. Stüdyo turu yapıyorum hemen. Şu üst kat, üst sınıfların. Burası bizim. Çok kimse yok şu an. Bu masalar. Benim masam da bundan. Cam masa bu. Bu masadan da olunca kesme matı gerekmiyor. Özel seçtim masamı. Böyle ders dinlediğimiz kısımlarda da buraya ortaya toplanıyoruz. Şu ortaya.
Sür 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 sür. Hızlı hızlı hızlı, önemli değil.
Dur, dur, dur.
Tamam, elini titretme elini. Dur. Ya o bir şey olmaz, buraya yapıyor işte.
Eve geldim. Herkes uyumuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Hepinize.